Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ve az önce videoda olduğumu sanıyordum. Değilmişim. Videoda olduğumu sanıyorum. Bir de boş boşuna konuşuyorum ya böyle. Arkadaşlar böyle böyle. Aga be. Önceden oynadım. Görevlerden bitirmiş olabilirim birini, üzgünüm. Dag oynuyordum. Neyse. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu olmamış gibi düşüneceğim. Ve videoya giriyorum.
Yo, be prepared.
Ciddi misin?
Come, come with me, little swimmers.
İkimiz de Dag mıyız?
Time for an adventure.
Güzel zaman. Keşke bot olmasaydı ya. Güzel bir maç olabilirdi.
It's not that serious. Come with me, little swimmers.
Süper oynuyoruz bu arada.
Time for an adventure.
Ben sana can vereyim kardeşim.
Ride the wave of victory, Brohemians.
Bir tane daha vereyim. Vur vur.
Don't choke on your food, bro.
Bir tane daha vereyim.
It's not that serious, bro.
Ölür müsün? Öldürdün mü? Tamam. Güzel. Biraz sevindim bu arada. Bir şey çıkacak diye. Bu arada neden bize tekrar oyunu vermedi? Vermedi. Oyun delir, delirdi. Herhalde.
Yo, be prepared. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Öldürelim hadi şunları. Allah rahmet eylesin. Al canım, can basayım sana. Bir Cordelius sesi duydum ama. Ay.
Hey, take it easy.
Lan Crow. Bak oraya gelirim. Arkadaşım öldü mü? Ama arkadaşım gelmedi. Acaba o zaman Cordelius ulti basınca öyle mi oluyor?
It's not that serious, bro. Hey, take it easy, bro.
Take it easy bro. Öldür kardeşim, helal sana.
Feeling the soul crunch.
Abi şunu basalım da. Öl lütfen öl. Ben ölmeyeyim de. Merhaba. Ay öldürüyor lan. Helal sana be. Güzel. Çift hesaplaşma görevimizi bitirdiğimize göre tek oynayabiliriz. Çok güzel. Keşke bu mücadeleyi oynarken siz, siz yanımda olsaydınız. Tabi bugün geldi aklıma video çekmek. Neden ben bunu video çekmiyorum acaba? Brawl Stars en sevdiğim oyun neden çıkıyor? Gerizekalı mıyım? Bu arada ben iki bin yirmiden iki bin yirmiden beri oynuyorum. Neyse iki bin yirmi iken tadım kaçtı iki bin yirmi deyince neyse. Şu görevleri sonra yapacağım. Önce bir kupa kasalım. Şunu bir üç yüz dört yüz falan yapayım. Bayağı uzun bir video olacak bu arada bu.
Come with me, little swimmers.
Şimdiden dört dakika oldu yani.
Time for an adventure.
Kim o? Albay. Gel buraya kardeşim.
Dude.
Ay. Ne yapacaksın orada? Yazık sana.
Hey, chill, bro.
Yazık. Yazık kafana. Şunu niye iki kafalı? Şimdi tamam. Şimdi dengeledim.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Burada biri var mı? Yüzde yüz orada biri var. Ben girmek istemiyorum. Ya yoksa? Vardır ya. Ya yoksa? Vardır. Yoktur oğlum ya. Ölürsek de canımız sağ olsun. Yokmuş. Şimdi var. O burada benim üzerime gelirse ben yandım. Cordelius'un üzerine geliyor. Sen onu öldüremezsin kardeşim. Lütfen buraya. Burada gel.
Come with me, little Swimmers. Time for an adventure.
Kardeşim vurmayacağım ya, inanabilirsin bana. Ben hiç inanılacak biri değilimdir.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Vurma lan terbiyesiz. Helal.
Come with me, little swimmers. Time
Vay.
here for the sunscreen.
Seni gidi seni. Yeniden doğdum. Lütfen. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öleceğim galiba.
Nope, not feeling it.
Of, ulti kassaydım bari. Oğlum bunun animasyona bak ya. Lan.
Let's dive into this splashy showdown.
Şu ne arkadaşlar? Şu boynundaki. Bak şu. Sen maskot musun? Normal kostümde de var mı lan?
Yo, don't be a whiner. Have a wiener.
Lan? Yoksa Dog bir maskot mu? Ve içinde bir insan mı var? Gerçekten bir dinozor değil mi?
Mmm, keeping it crispy.
Bazda da vardı galiba. Bazda var mı öyle bir şey? Bunda değil. Sende var mı öyle bir şey? Sende şöyle X işareti var. Hepsi kostüm giyiyor abi. Bunların hepsi sahtekar. Neyse böyle bir gizemdi burada. Burada diyorum ya, bu da. Benden gördünüz bu arada. Önceden görmediyseniz benden gördünüz. Bu arada video like abone olmayı unutmayın, yine diyorum.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Kaçmazdın ya, ben seninle dans edecektim ben seninle. Gel lan buraya.
Feeling the salt
Beni yiyecek arkadaşlar bunlar. Yes. Ölmedim. İntikam güzel şey. Kardeşim üzgünüm, sen öldün de. <gasps> Bak bak bak.
Here for the sunscreen.
Ne işler peşinde olduğunu biliyorum. Vur ona kardeşim, vur.
No way!
Arkadaş oluyor. No way. Lan vurma ona.
Hey, take it easy, bruh.
Kaç. Kurtar kendini. Aferin sana da. Öyle kurtarma ya. Gel kardeşim, gel gel, buradayım, gel gel. Helal. Gel yanıma, gel yanıma. Gel buraya, gel buraya. Ya bir vurmasa ben onu öldürürüm de yanına gidip. Oğlum yardım edin, uzak mesafeliler. Oyun neden bu kadar kasıyor? Tamam.
Not that serious, bruh.
Teşekkür ederim. Lan ölürsün sen orada. Ya öldürmeliydim ama ben seni. Şimdi sen bana vur, bana vuracaksın sen. Bana vur. Of. Yakınımda olsaydı ben ona gösterirdim. Dibime girseydin. Yani çoktan ölmüştü ama. İşte.
Come at me, bruh.
Bu arada çok güzel karakter değil mi arkadaşlar?
Easy, keep it cheesy. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Vurma bana ne olur ya arkadaşım.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Üzgünüm. Kanka izin verme. Ulti doldurmam lazım.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Senin sosisliği de derdin ne ya? Aa, merhaba Dark. Vur ona lütfen.
Come with me, little swimmers.
Ona vur. Vurur musun ona? Çabuk olur musun? Vurur musun ona? Vurur musun? Abi. Kardeşim Tara. Rus Tara. Lan! Arkadaş olma onunla. Lan bu kötü ya. Sevme onu.
Go easy. Keep it cheesy. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Abi şansına bak.
Here for the sunscreen.
Hayır, öldüremeyeceksin beni. Lan git.
Mighty mean streak enemy.
Bak benim de ultim var.
Feel the salt crunch.
Ultimin süresi bitiyor. Of, keşke orada basmasaydım ultimi. Bu tam bir gerizekalılıktı. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Cidden çok kötü bir hastalık.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
İsmini bilmiyorum da çok kötü bir hastalığa bulaşmışım ben galiba. Cidden çok kötü bir durumdayım.
Dude.
Bugün biraz iyiyim. Ama tam iyi değilim işte. Yakınıma gelsene. Hayır, öldüremeyeceksin beni.
Splash damage.
İzin verseydin ya. Onu da ben alırdım.
Dude. Ah, light work.
Bak. Geldim.
Hey, kiddie pool? Other way. Hey.
Ya vurma sen ya. Thank you. Lan!
Öldüm ben değil mi? Terbiyesiz. Arkadaşlar şimdi biraz kötü olduğumu fark ettim. beş on dakika sonra bitiririm ya videoyu.
Yo, where my peeps at?
Sen Edgar'dın değil mi? Hayır. Ben Bonnie'yi nasıl Edgar gördüm ya?
I'm only here for the sunscreen.
Vurma ya.
Go easy, keep it cheesy.
Bak kaçma işte. Adamlık değildir kaçmak.
Go easy, keep it cheesy.
Bak vuracak diyorum. Bak vurma. Gel bir vurayım bak.
Uh, let's just hang.
Bir yanına gelirsem çok mutlu olursun. Vurma bak. Tamam mı? <gasps> Arkadaş olmak istiyordu o benimle, terbiyesiz. Ulti kasayım lütfen.
Gotta give credit where due.
Of of. Yok mu videoda şu star hediyesinden efsanevi çıkması? Yani güzel olur bence. Video konusu da olur.
Yo, where my peeps at? Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Vurma bak. En nefret ettiğim şey birine ben dokunmadığımda birinin bana vurması. Şunu kırayım.
Come with me, little swimmers.
Mermisi daha hızlı da olsaymış daha iyiymiş bence.
Time for an adventure.
Lan
Feel the salt crunch.
senden küstüm ben. Gel lan buraya. Gelme. Hayır ya, iki vuruşta nasıl? Of. Ben de Cordelius istiyorum. Bana niye vermiyorsunuz? Oğlum onlar çıkmıyor ya.
Acaba videoyu burada mı bitirsem? Kim görevleri? Ben bitiririm ya sonra. Şu görevleri. O zaman şöyle yapalım. Hmm, arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yani bay bay. Hoşçakalın.